on dört Mart iki bin on dört tarihinde yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk bir sayılı resmi gazetede Milli Eğitim Bakanlığı Temel Kanunu bazı maddeleri ve kanun hükmündeki bazı kanun hükmündeki bazı kararnamelerde değişiklik yapıldı. Bu değişikliğe göre iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı sonucunda bütün kurum müdürleri, okul müdürleri, müdür baş yardımcıları ve müdür yardımcıları görevleri sona erdirildi. Bakanlık bunu bütün idarecileri, yani yetmiş altı bin kişiyi görevden aldı. Şimdi ise tekrar dört yıllık görevlendirme yapıyor. Yeni bazı arkadaşlarımız. Bunları yaparken de yetmiş beş puan üzerinde alan arkadaşlarımızı görevlendirecek. Ve bu tespiti de yaptı. Biz bu tespiti görünce, yetmiş beş puanın üzerine alan arkadaşlarımızı görünce yani böyle bir şaşırdık. Yani çok acayip bir sonuç. Farz edelim ki Balıkesir'de dört bin üç yüz Türk Eğitim Sen üyesi var. Taş çatlası on beş yirmi arasında arkadaşımız görevlendirilmiş. E bizden beş altı yüz yedi yüz geride olan bir başka sendikanın neredeyse yüz civarında idaresi görevlendirilmiş. Diğer sendikalardan da yüzde bir bile değil. Yani çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi biz burada farklılıkları ortaya koyacağız. Yani ne var, neylerle karşı karşıyayız? Birkaç uç örnek vermek istiyorum size. Şu anda bir ilçe milli eğitim müdürü var. İlçenin birinde. O bir başka ilçede de aynı zamanda okul müdürü. O arkadaşımız şu an ilçe milli eğitim müdürü olarak görevlendirildiği ilçede okul müdürlerini seçiyor ve puan veriyor. Ama kendisi aynı ilçede müdürlüğe layık görülmüyor. Yani kendisi müdür olma özelliği, yetkisi, ne bileyim bilgisi, becerisi yok diyor bir başka ilçe milli eğitim. Ama o arkadaşımız ilçede şu an yeni müdürlerin görevlendirmesiyle ilgili çalışıyor. Yani ya bu ne garabet. Ya bu kadar bir acayip bir şey olmaz, söz konusu olmaz. Adam ilçe milli eğitim müdürü olarak görevlendiriyorsunuz ama bir başka ilçe bu adam müdür olamaz, okul müdürü dahi olamaz diyor. Bunun yanında <clears throat> gene İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde müdür muavini ya da ilçe Milli Eğitim Şube Müdürü ya da ilçe Milli Eğitim Müdürü olan bazı arkadaşlarımız var. Kendi okullarında belki bir yıldır, iki yıldır hiç çalışmadılar. Hiç okuluna gitmedi. Okul onu tanımıyor. Öğretmenleri tanımıyor. Tabii amir olarak tanıyordu. Okul aile birliği üyeleri tanımıyor. Öğrenciler tanımıyor.
Öğretmenler tanımıyor. Bu arkadaşımıza puan veriliyor. Ve yüksek puan veriliyor. İlçe milli eğitimde yükseltiyor. seksen, doksan, yüz gibi puanlar alıyorlar. Yani hiç gidilmeyen bir okuldaki puan veren kişiler belli. Öğrenciler, öğrenci meclis başkanı, okul aile birliği başkanı ve yardımcısı, iki tane öğretmen, öğretmenler kurulu tarafından seçiliyor. İki tane öğretmen, birisi en kıdemli, birisi de en genç öğretmen. Bunların verdiği puanlar da belli. Ama adam hiç okula gitmemiş, bu arkadaşımıza puan verdi. Yani anlamak mümkün değil. Bunun yanı sıra hem daha önceki Milli Eğitim Bakanı hem de şu andaki mevcut Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı tarafından iki defa bakanın eliyle bizzat ödüllendirilen ve en azından kırk elli tane ödülü olan bir arkadaşımız ki bu arkadaşımız bu konuda yüksek lisans yaptı, doktora yapıyor ve Milli Eğitim birçok defa bu arkadaşımızı çeşitli seminerlerde öğret-, öğretim kurumlarında idarecilerine kurs verdirdi, seminer verdirtti, ders verdirtti. Bu arkadaşımızı da diyorlar ki sen de okul müdürü olamazsın. Hem diyorsun uzman diyorsun adama seminer verdirtiyorsun, idarecilik nasıl olur diye idareci arkadaşlarımıza kurs verdirtiyorsun. Akabinde diyorsun ki sen müdür olamazsın. Ya böyle bir şey olmaz. Bizim tepkimiz bu. Biz kimseden hiçbir şey istemiyoruz. Hakkımız olmayan hiçbir şey istemiyoruz. Ama bu arkadaşlarımız da sahipsiz değil. Bizler şu an e, hem valiliğe hem de Cumhuriyet Savcılığına bu kişileri tespitini yaptık. Delilleri de belgeleri de daha sonra tamamlayacağız. Suç duyurusunda bulunup arkadaşlarımızın hakkını aramak istiyoruz. Yoksa buraya gelip de şov yapayım, artistlik yapayım veyahut da kamuoyuna çıkayım, gündeme çıkayım diye bir derdimiz yok. Yapılan bir haksızlığa dur demek için buradayız. Hiç kimseyi de rahatsız etmek için de burada değiliz. Arkadaşlarımızın hakkını aramak istiyoruz. Adaletli bir şekilde puan verilsin. Adam ilçe milli eğitim müdürü, kendisi o ilçede bir okul müdürü. E nasıl puan veriyor? Ya da verenler kim? Şube müdürü verse benim altımdaki bir adam. Ya da ben ilde milli eğitim müdürüyüm, muaviniyim. E altımdaki kişiler bana puan verecek. Yani hiç olmazsa doğru kriterler belirlensin. İşin ilginç tarafı da siz ağzınızla kuş tutsanız okuldaki bu az önce saydığım arkadaşlarımızın verdiği puanı otuz beş, ortaokul ve liselerde de kırk. Yani yüzde altmışı ve yüzde altmış beşi üstteki amirler tarafından size bu puan veriliyor. Birçok arkadaşımız var. kırk tam puan almış, otuz beş tam puan almış. Üstteki üç tane amirin verdiği puan üç puan, iki puan, beş puan. Ya bu kadar terbiyesizlik de olmaz arkadaşlar. Bizler tekrar söylüyorum, arkadaşlarımızın hakkını aramak için buradayız. Sonuna kadar da gideceğiz.
Yeter ki onlar bizimle beraber bu mücadelede varız desinler. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.